En son sizden e, Hoca Efendi'nin e, spor yaptırdığı esnaf abilere ve kilolu olanları tartıya çıkartıp baktırdığı şeklindeki e, söylentiler vardı. Bunlarla ilgili neler söylersiniz?
E şimdi Hoca Efendi e, öyle şeydir, kendi de spor yapıyordu. Yani bu bilmiyorum halen devam ediyor, herhalde etmiyordur. Yürüyordu bantta Hoca Efendi. Yani bantta yürüyordu. Halen daha yetmiş beş yaşında seksen, seksene yaklaşırken bile zannediyorum yürüyordu Hoca Efendi. Yani insanın kendine bakması, bakımlı olması, hantal olmaması noktasında hassastı Hoca Efendi. Bir de yemeği içmeyi fazla kaçırmama. E şimdi yaş bir yer, biraz bir yere gelince bir de çok hareket kabiliyetiniz yoksa e işte tabii olağan olarak şey alıyorsunuz, kilo alıyorsunuz. İşte Hoca Efendi bunu kaç defa yaptı, bozuldu, yaptı, bozuldu ama yani yaptırdı bize senelerce. Sonra başka işte Hadim İmam arkadaşlara da onlara da aynı şeyler yaptırdı. Ama biz mütevelli esnaf olarak Hoca Efendi'nin beşinci katta işte bir bölümü var. Kap kapandığında kendi odası, küçücük bir mutfağı ve küçücük bir tuvaletiyle bir de daha sonra e, müze yapılan salonu var. O bölümün kapısı kapandığında bir büyük salon daha vardı. Biz o salonda e, spor yapardık. Hoca Efendi de bize oradan bakardı yani. Arazi oluyoruz bunda çünkü bazılarına çok zor gelir. Yani işte belini bacağını kıvıracaksın falan. Hatta rahmetli Mustafa Oku abi biraz zorladı, bacağı kırıldı. Yani onun şu işi ısınmamış herhalde vücudu. Ve o sporda çok ısrar ederdi. Erken başlanır, işte yarım bir saat önce gidersiniz, spor yaparsın. Tabii daha sonra o renkli renkli eşortmanlar falan hepimiz bir hoş oluyorduk. Ama eşortman giymemiş hayatında, spor yapmamış belki uzun süre. Abilerimiz vardı. Çoğu rahmetli oldu onların. Hepsinin güzel hatıralarımız var. Şimdi adam ne yapsın? O da ceketinden, pantolonundan şey spora, mestinden spora girerdi. O da yapardı sporu. İşte birbirinizin sırtına binersiniz, o sana, o sana koşturur, işte yat, kalk, şınav, hepsini yaptırırdı Hoca Efendi. Buna rağmen kilo veremiyorsanız tartıya çıkılır çünkü boy, kilo şeyinden hesap edilir. İşte boyunuz doğruysa, ben öyle biliyordum, boyun bir yetmiş, kilonuz da en fazla yetmiş beş olmalı. yetmiş beşi geçerseniz size ceza yazılırdı kilonuz kadar. Kaç kilo fazla? beş kilo. beş tane sızıntı alacaksın ve beş lira sadaka vereceksin gibi. Böyle spor yaptırdı bize Hoca Efendi. Ya çok güzel günlerdi.